Kalacaklar. Ve bil kaderi, kadere iman ki biz diyoruz Cenab-ı Hak kainatı yaratmazdan önce, yaratmadan evvel olmuş ve olacak, geçmiş ve gelecek her şeyi kader defterine yazmış. Buna levh-i mahfuz diyoruz. Kader defterinin adı nedir? Levh-i mahfuz. Ondan sonra da vakti saati geldikçe film şeridi gibi bunları ortaya çıkarıyor ki kaderde yazılanların ortaya çıkarılmasına ne deniyor? Kaza deniyor. Yani videoda var, videodakini biz ekranda seyrediyoruz. Ekranda seyrettiğimiz kaza. Ama videoda hepsi var mı? Hepsi var. Kader defterinde gelmiş ve gelecek, olmuş ve olacak hepsi var mı? Var. Vakti saati geldikçe ortaya çıkarılmasına da ne diyoruz? Kaza diyoruz. Peki kader içerisinde insanın fonksiyonu nedir? Fiillerinin durumu nedir denilirse Allah Teala insanlara irade vermiş. Seçme kabiliyeti. İyi ve kötüyü, hayır ve şerri göstermiş, kitap indirmiş, peygamber göndermiş, doğru yolu bize tanıtmış. Ama ondan sonra serbest bırakmış. Şu yoldan gidersen seni mutluluğa götürür. Şu yoldan gidersen seni bedbahtlığa, mutsuzluğa sevk eder diye de söylemiş. Bundan sonra bize bırakmış. İyiliği istersek Allah iyiliği yaratıyor. Kötülüğü tercih eder seçersek bizi kötü yolda götürüyor. İsteyen biziz, yaratan Allah. Kul diler, Allah yaratır. Demek ki kaderin içerisinde insanın iradesinin de bir fonksiyonu var mı? Var. Dileyen kul olduğu için iyilik ve kötülük kula gidiyor. Kulun defterine yazılıyor. Ama yaratma gücüne biz sahip değiliz. Yaratan, bu senaryoyu bu şekilde oluşturan kimdir? Allah'tır. İşte bu suretle ne yapacağız? Kadere iman etmiş olacağız. Kaderin hayrını da şerrini de Allah yaratır. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Allah şerri yaratmakla şer işlemiş olmaz ama biz bulaşmakla işlemiş oluruz. Allah domuzu yaratır. Yarattığında bin bir türlü hikmetler vardır. Domuzu yaratması günah değildir. Ama bizim gidip de domuz eti yememiz nedir? Haramdır. Demek halk-ı şer şer değildir, kesb-i şer şerdir. Şerri yaratmak kötülük değildir. Şerre bulaşmak, işlemek nedir? Kötülüktür. Allah şarabı yaratmıştır. Şarabı yaratmakta kötülük yoktur. Hatta şarabın bazı yerlerde narkotik diyoruz ya, tıpta, tedavide kullanılan faydalı tarafları da var mıdır? Vardır.
Demek ki yaratmak cihetiyle Allah kötülük işlemiş olmaz. Yaratmak cihetiyle. Ama insanoğlu gider de şarap içerse insan evladı o zaman kötülük işlemiş olur. Ondan dolayı biz ne diyeceğiz? Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Ama yaratmasında bin bir türlü hikmetler, manalar vardır. Ama bizim gidip de kötülüğü işlememiz nedir? Kötülüktür. Halk-ı şer şer değildir, kesb-i şer şerdir. Şerri yaratmak kötü değildir. Allah'a niye yarattın diyemeyiz, hesaba çekemeyiz. Ama o şerre madem bulaşmayın dedi Cenab-ı Hak, işlemeyin dedi. Biz buna rağmen yasakladığı şeyleri yaparsak, işlemiş olursak günaha girmiş oluruz. Şimdi böylelikle imanın altı rüknüne kısaca baktık mı? Baktık. Amentü billahi ve melaketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kader. Sıra nereye geldi? Bu altısına iman edeceğiz. Sıra imanın altı şartından sonra İslam'ın beş şartına, beş rüknüne geldi. Başta nedir? Kelime-i şehadet getireceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Bunu getirmekle bir kimse imana girmiş olur. Nedir bu? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah birdir, tektir. Yine ben şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kuludur ve elçisidir. Kim bu kelime-i şehadeti getirse Müslüman olmuş olur. Ondan sonra imanın altı rüknüne inanması gerekir. Meleklere, kitaplara, peygamberlere. Ondan sonra da İslam'ın diğer rükünlerini yaşaması icap eder. Nedir? Kelime-i şehadetten sonra namaz, oruç, zekat, hac. Bir yüzbaşı askere soruyor. İslam'ın şartı kaçtır diyor. Birdir komutanım diyor. Ya nasıl bir olur diyor. Komutanım birdir. Ya bir olur mu diyor, İslam'ın şartı beştir. Komutanım diyor. Namaz ve oruç sende yok. Zekat ve hac bende yok. Ben fakirim. Geriye bir tek kelime-i şehadet kaldı diyor ha. Şimdi her ne kadar İslam'ın şartı beşse de bugün çok Müslümanlara bakıyoruz ki onu bire indirmişler değil mi? Bir kelime-i şehadeti getirmişse getirmiş işte zamanında. Ondan sonra artık ne namaz var, ne oruç var, ne zekat var, ne hac var. Demek ki İslam'ın beş şartını da yerine getirmekle neyiz? Sorumluyuz. Başta beş vakit namaz geliyor. Erkek ve kadın bunu ömür boyu kılmakla sorumluyuz. Sonra Ramazan ayındaki oruç geliyor. Sonra zenginsek, varlık sahibiysek, yani 80 gram civarında altınımız veyahut da ona denk olacak paramız varsa erkek ve kadın olarak zekat vermek Mükellefiyetindeyiz. Sorumluluğu var. Ha, 40'ta birini ne yapacağız? 40'ta birini zekat olarak vereceğiz. Eğer arazimiz varsa araziden çıkan mahsulün de onda birini öşür olarak zekat şeklinde vereceğiz. Araziden çıkan mallarda onda bir, ama ticaret eşyası, altın, gümüş, mallar, paralar, akçeler olarak düşündüğümüzde de 40'ta birini ne yapacağız? Fakirlere, yoksullara, miskinlere vereceğiz. Eğer imkanımız varsa hacca gidecek para olarak ve bizi götürecek getirecek bir vasıta olarak bir imkan bulmuşsak hacca gitmek de o zaman ne olur? Farz olur. Kadının hacca gidecek parası varsa ve hacca götürecek bir vasıta, ister deniz yoluyla olsun ister hava yoluyla bir vasıta da bulmuşsa, götürecek bir mahremi de varsa, kocası gibi, babası gibi yahut yetişkin evladı gibi, kardeşi gibi, erkek kardeşi gibi götürecek birisi de varsa hacca gitmek kadına ne olur? Farz olur. Demek ki zat ve rahile dediğimiz hacca götürecek getirecek parası varsa, bineği de varsa, otobüs gibi, tren gibi, vapur gibi, tayyare gibi bir vasıta da bulabilmişse, götürecek bir mahremi de varsa o zaman onun hacca gitmesi farzdır. Ama bazı mezheplerde kolaylık olarak göstermişler. 3-5 kadın da bir araya gelip hacca gidebilir demişler. Onun için bugün bizim Diyanet Teşkilatı da buna binaen ne yapıyor? 3-5 kadın bir araya gelmişler de müracaat etmişlerse onların da hacca gitmelerini sağlıyor. Başka mezhepteki kolaylıktan da kadınlar ne yapabilirler? Faydalanabilirler. 3-5 tane hanım bir araya gelir. Kocaları da müsaade ediyorlarsa, evli değil de babaları da izin vermişse 3-5 hanım da bir araya gelip müracaat ederek ne yapabilirler? Hacca gidebilirler. Şimdi namaz meselesinde 32 farz anlatırken dedik ki 32 farzın aslında dedik geriye kalan 21'i namazın içinde dedik. Namazın içinde. Çünkü 12 tane namazın şartı var. 4 abdestin, 3 gusülün, 2 teyemmümün hepsini toplasak 21 ediyor. Onu da yine neyin içine koyuyoruz? Namazın içine. O zaman 32 farzı 11 maddede toplamamız mümkün mü? Mümkün. Nedir? 6 imanın şartı, 5 de İslam'ın şartı. Hepsi 11'dir. Bak bu saydıklarımızı da yine neyin içine koyacağız?
Namazın içine koyacağız. Namazın diyoruz ki 12 tane farzı vardır. Bir altısı dışındaki şartlardır. Altısı da diyoruz içindeki rükünlerdir. Nedir en başta dışındaki şartlar? Hadesten taharet. Önce temizlik yapacağız. Manevi temizlik. Guslümüz yoksa gusül abdesti alacağız. Abdestimiz yoksa abdest alacağız. Sonra necasetten, pislikten taharet. Şafii mezhebine göre bir nokta da pislik olsa onunla namaz kılınamaz. İster elbisesinde, ister secde yerinde. Namaz kıldığı yerde. Ama Hanefi mezhebi birazcık tolerans göstermiş. Katı maddelerde nohut tanesinden büyükse necis saymış. Nohut tanesinden az ise mesela mercimek tanesi kadar bir pislik insanın üstüne bulaştı. Bununla namaz kılmış olsa namazı kabul olur demiş. Ama nohut tanesinden büyükse demiş, o zaman orayı temizlemesi lazım. İster elbisesinde olsun, ister namaz kıldığı yerde. Akıcı maddelerde de mesela idrar gibi, kan gibi akıcı maddelerde avuç ayasını göstermiş. Büyük bir demir parayı düşünün. Avuç ayasından az ise demiş, bir kolonyanın sıçrantısı yahut bir şarap veya bir kan veya bir idrar sıçrantısı olsa elbisede, eğer avuç ayasından küçük ise affedilir, onun namazı kabuldür, makbuldür demişler. Ama avuç ayasını geçecek kadar ise, mesela el kadar elbisesinde ne var? Bir idrar sıçrantısı var veya bir kan bulaşması var. O zaman orayı yıkaması icap eder, yoksa namazı olmaz demişler. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret. Örtünmeye gelince erkeklerde farz olan örtünme göbekle diz kapağı arasıdır ki burası örtülüyse bu şekilde namaz kılmış olsa farz yerine gelir. Ama gömlek giymesi de nedir? Adaptandır, sünnettendir. Ama hiç imkan bulamadı da sadece bir pantolonla namaz kılmış olsa namazı olur mu? Olur. Yani gömlek giyme imkanı olmadı, ya çaldılar ya öyle bir durum oldu ki sadece buna fırsat bulduysa göbeğiyle diz kapağı arasının örtülü olması yeterlidir. Ama bütün vücudunu örtse bu daha güzeldir. Mürüvvete, kişiliğe daha uygun olan budur. Kadınlarda namazda örtünmelerine gelince Hanefi mezhebine göre bir kadın namaz içerisinde el ve yüzünün dışında el bileklerine kadar, yüzde çeneye kadar ve ayakta topuk bileğine kadar ya topuğuna kadar açık olmak üzere namaz kılabilir. El, yüz ve ayak açık olmak üzere ama nereye kadar? Ayak bileğine kadar açık olacak. Daha fazlası değil. Ha, ince bir çorap giyse de teni gözüküyorsa ona örtünme denmez. İnce bir başörtüsü, bir yazma giydi de saçı gözüküyorsa ona da örtünme denmez. Demek ki bol giyecek ve kalın giymiş olacak. Vücut hatlarını, vücut çizgisini belli etmeyecek. Bu erkekler için de geçerlidir ki bir erkek daracık bir pantolon giyse, bir kot pantolonu, vücut hatları belli oluyorsa o elbiseyi giymesi haramdır. O elbiseyle de namaz kılması mekruhtur, tahrimen mekruhtur. Namazı kabul olur ama yine o elbiseyi giydiğinden dolayı günah işlemiş olur. Bu erkekler için de böyledir, kadınlar için de böyledir. Yani daracık bir elbise giydi bir kadın, daracık bir elbise, bir pantolon giydi. Vücut hatları belli, bacağının çizgileri belli oluyor. Daracık bir bluz giydi, göğsü kabardı, belli oldu. Bu dar elbiseyi giymesi haramdır. Ama bu elbiseyle namaz kılmış olsa, yani bir kadın daracık bir pantolon, bir bluz, bir de başörtü örttü, namaz kılmış olsa namazı olur fakat tahrimen mekruhtur o elbiseyle namaz kılmak. Ama o elbiseyle dolaşması nedir? Anne babasının bile yanında dolaşması haramdır. Erkek olsun, kadın olsun, kız olsun dar elbiseyle eğer avret yeri böyle kabarıyor, şişkin bir vaziyette gözüküyorsa o şekilde evin içinde dolaşması bile haramdır. Dar elbiseyle. Demek ki bol olmasına dikkat edilecek bir. İkincisi de neye dikkat edilecek? İkincisi ince olmamasına dikkat edilecek. Ama bir hanım dışarıya çıktığında sıra geldi, biz namaz için bunu söyledik. Namaz için. Yani namazda Hanefi mezhebine göre bir kadın yüzü, eli ve ayağı açık olmak üzere namaz kılabilir dedik. Fakat dışarıya çıktığında kadın ayağını da örtmesi lazım. Sadece neyi gösterecek? Sadece neyi gösterebilir? Yüzünü çenesine kadar, elini bileklerine kadar gösterebilir. Dışarıda dolaştığında ayağını da göstermeyecek. Ayak da gözükmeyecek. Ayağını da bir çorapla örtecek. Ve bol elbise giyecek, dar olmayacak, dökümlü olacak elbise ve ince olmayacak. Mesela ince bir çorap giyip de tenini göstermiş olmayacak. İnce bir yazma giyip de saçını göstermiş olmayacak. Gösterirse ne olur? Bu hususta hadisi şerif var ki nisaun kasiyatun ariyatun.
Ahir zamanda öyle kadınlar gelecekler ki bunlar giyiniktirler fakat çıplaktırlar. Kendini giyinmiş zannediyor ama dar elbise giydiği için giyinme sayılmıyor. Veyahut da ince bir elbise giydiği için içerisi gözüküyor. Yine giyinme sayılmıyor. Bunlar giyiniktirler fakat çıplaktırlar. Bunlar kötülüğe meyillidirler, başkalarını da kötülüğe meylettirirler. Yani erkekleri de kendilerine çekerler. Bunların başları deve hörgücü gibidir. Yani kadının demek ki topuz yapıp da saçını arkada biriktirip yükseltmesi doğru değildir. Başörtüsü de taksa yine günaha girmiş olur. Onların diyor başlarındaki saçları deve hörgücü gibidir. Yani topuz şeklinde arkaya toplarlar. Böyle bir toplama yapmayacaklar. Bunlar buyuruyor Peygamberimiz cennetin kokusunu bile alamayacaklar. Cennetin kokusu şu kadar mesafeden alındığı halde 500 senelik bir mesafeden cennetin kokusu alındığı halde bunlar cennetin kokusunu bile alamayacaklar. Demek ki ne buyurmuş? Ahir zamanda öyle kadınlar gelecek ki bunlar sözde giyinmişlerdir fakat gerçekte çıplaktırlar. Kötülüğe eğilimlidirler, başkalarını da kötülüğe meylettirirler. Bunların başları deve hörgücü gibidir. Topuz yaparlar başlarına, böyle yükseltmiş şekilde saçlarını toplarlar ki bu doğru değildir. Ve bunlar cennetin kokusunu bile alamayacaklar. Cennetin kokusu şu mesafeden hissedildiği halde bunlar o kokuyu bile alamayacaklar diye hadiste buyurulmuş. Şimdi demek ki setr avreti de anlattık. Ne dedik?
Hadesten
Hadesten taharet, necasetten taharet, avret yerini örtmek dedik. Erkeklerde avret yeri, kadınlarda avret yeri söyledik. İstikbali kıble, kıbleyi tayin edeceğiz. Gittiğimiz yerlerde soracağız, öğreneceğiz kıble ne tarafta diye. Kıbleye doğru namaz kılacağız. Vakti gözeteceğiz. Vakti girmeden, mesela sabah vakti girmeden, akşam vakti girmeden namaz kılabilir miyiz? Kılamayız. Vakti de çıkarmadan hemen namazı ne yapacağız? Vakit çıkmadan namazları vaktinde kılacağız. Kazaya bırakmayacağız. Ve namaza başlarken niyet edeceğiz. Sabah mı, öğle mi, farzı mı kılıyoruz, sünneti mi kılıyoruz? Niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya, Allahu Ekber. Eğer imama uyuyorsak, uydum imama diyeceğiz. Niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya, uydum imama. Niyet ettim ikindi namazının sünnetini kılmaya. Son sünnetini kılmaya gibi niyeti getirip namaza duracağız. Ondan sonra namazın içindeki neler geliyor? İçindeki farzlar geliyor. Nedir bu farzlar?
İftitah tekbiri, Allahu Ekber diyeceğiz. Erkekler baş parmaklarını kulak memesine kadar getirecekler. Kadınlar da parmak uçlarını çene altına kadar getirecekler ama elin iç tarafı nereye doğru olacak? Kıbleye doğru olacak. Erkeklerde de kadınlarda da elin iç tarafı kıble tarafını gösterecek. Sonra erkekler göbekten aşağısına ellerini bağlayacaklar. Kadınlar da göğüslerinin üzerinde ellerini tutacaklar. İftitah tekbiri nedir? Farzdır. Burada ihmal edilen bir nokta vardır. Onu söyleyelim. Hani bir kimse rükuya yetişmişse o rekata yetişmiş sayılır değil mi? İmam rükuya gitti. Sen de hemen gelip de rükuya gidersen imama yetişmiş. O rekatı imamla birlikte kılmış sayılırsın. Yalnız hata nerede? İftitah tekbiri farzdır. Yani ayakta durup da Allahu Ekber demek farzdır. Ondan sonraki tekbirler sünnettir. Şimdi koşa koşa birisi geliyor, imama yetişecek ya. Ayakta durup da tekbir getirmeden rükuya giderken tekbir getiriyor. O zaman iftitah tekbirini almamış oluyor. Onun rükuya giderken getirdiği tekbir ne tekbiridir? Sünnet olan tekbirdir. Yani rükuya giderken, secdeye giderken, secdeden kalkarken getirilen tekbirler sünnet tekbirlerdir. Ama ilk başta alınan tekbir nedir? İftitah tekbiri farzdır. O zaman neye dikkat edecek? İmama yetişecekse önce ayakta durup Allahu Ekber diyecek. Sonra ikinci bir Allahu Ekber'le rükuya gidecek ki o rekata yetişmiş olsun, namaza girmiş olsun. Demek ayakta durmak geliyor ki iftitah tekbirinden sonra kıyam deniyor buna. Kıyam. Kıyamdan sonra ne var? Kıraat var, okumak var. Fatiha'yı okumak nedir? Vaciptir. Fatiha'nın yanına bir zamm-ı sure koşmak da işte Elemtere'den aşağısını biliyorsa, İnna Atayna'yı, Kul huvallahu ahad'ı biliyorsa böyle bir sureyi eklemek de nedir? Yine vaciptir. Vaciptir. O zaman Fatiha'yı okuyacak, bir de zamm-ı sure koşup namazdaki kıraat farzını yerine getirmiş olacak. Ondan sonra nereye gidecek? Rükuya gidecek. Kadınlar erkekler gibi rükuya gitmiş olmayacaklar. Erkekler rükuya gittiklerinde tamamen yere paralel olarak ruku yapacaklar. Yani sırtına bir yumurta konsa düşmemiş olacak. Ama kadınlar tam yere paralel olmadan birazcık eğilmiş olacaklar. Tam yere paralel olmayacaklar. Ama rükuya doğru yakın, ayağa doğru yakın değil. Anlatabildim mi? Nasıl olacak diye sorulursa rükuya yakın, ayakta durmaya yakın olmayacak. Ama tam erkekler gibi rükuya gitmiş, tam yere paralel olarak durmuş olmayacaklar. Secdeye gittiklerinde de erkekler öyle secde edecekler ki Göğüsleriyle yer arasından bir kedi geçecek kadar bir boşluk olacak secdede. Göğüsleriyle karınlarıyla yer arasından bir kedi geçecek kadar yer olacak. Ve dirseklerini de yere yapıştırmayacaklar. Peygamber Efendimiz öyle yapanları köpeğe benzetmiş. Köpekler gibi dirseklerinizi yere yapıştırmayın buyurmuş. Demek ki erkekler secdeye gittiklerinde dirseklerini yere yapıştırmayacaklar ve karınlarıyla yer arasında da bir boşluk olacak. Bir kedi geçecek kadar boşluk. Ama hanımların secdesine gelince hanımlar yere yapışık olarak secde edecekler. Yani dirseklerini de koyacaklar yere, yani altta bir boşluk kalmayacak derecede secde edecekler ki adaba, mürüvvete, kişiliğe uygun olan hanımlar da bu tarzda ibadet etmeleridir. Şimdi ne dedik? Tekbir, kıyam, kıraat, ruku, secde dedik. Secde dedik. Ondan sonra ne kaldı geriye? Tahiyyat okuyacak kadar teşehhütte durmak, oturmak nedir? Son teşehhütte, yani 4 rekatlı namazda birinci oturma vaciptir ama ikinci oturma nedir? Farzdır. 2 rekatlı namazda zaten bir oturuş var. 3 rekatlı namazda da üçüncü oturuşta, son oturuşta oturmak nedir? Oturmak farzdır. Ettehiyyatü okumak nedir? Vaciptir. Allahümme sallileri okumak da sünnettir. Demek ki ettehiyyatü okusa da selam verse, ettehiyyatü okuyup selam verse namazdan çıkmış olur mu? Olur. Ama sünnetlerini de yerine getirse daha güzel olur. Daha güzel olur. Bunu da söylemiş olduk. Demek ki tekbir, namazın içindeki şartlar tekbir, kıyam, ayakta durmak, kıraat okumak, rükuya eğilmek, secdeye gitmek ve son oturuşta tahiyyatı okuyacak kadar oturmak nedir? Farzdır. Bir de tadil erkan vardır ki Şafii mezhebinde farzdır, Hanefi mezhebinde vaciptir ki ayakta durmanın hakkını verecek, rükuya eğilmenin hakkını verecek. Ama bazı insanlara bakıyoruz ki tavuğun tane topladığı gibi daha secdeye alnını koydu mu koymadı mı belli değil, doğruluyor. Daha doğrulduğu belli değil, hemen secdeye gidiyor. Rükuya eğilip eğilmediği belli değil, hemen rükudan kalkıyor. Bu olmadı. Hiç olmazsa her birisinin arasında Sübhanallah diyecek kadar bir fırsat vermeli. Secdeden kalktı. Şöyle bir oturmalı, bir Sübhanallah diyecek kadar durmalı, sonra secdeye gitmeli. Böyle ucuca peş peşe yaptığı zaman tadil erkana uymamış oluyor ki Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Ve akimus salah. Bak, namazı kılın demiyor. Namazı dosdoğru kılın diyor.
Onun için Hanefi mezhebinde vaciptir, Şafii mezhebinde farzdır. Gözetmese Şafii mezhebine göre namaz olmaz. Ha bunları da gözeteceğiz. Şimdi namazın dışındaki şartlardan birisi neydi? Hadesten taharet. Abdesti yoksa abdest alacaktı. Nedir? Abdestin farzları da dörttür. Elini dirseklerine kadar yıkayacak. Yüzünü çenesinin altından itibaren yıkayacak. Kulak memelerine varıncaya kadar yıkayacak. Başına meshedecek, yani elini ıslatıp başına sürecek ve ayaklarını da topuklarla birlikte yıkayacak ki farz yerine gelmiş olur. Ama sünnet şeklini soruyorsanız farz bu. Yani bir kimse bir defa da olsa yüzünü çenesinin altından yıkasa, ellerini dirsekleriyle birlikte yıkasa, başına da elini ıslatıp meshetse, ayaklarını da topuyla birlikte yıkasa tamam, mesele bitmiş olur. Ama sünnetiyle, adabıyla birlikte nedir diye sorulursa kısaca açıklayalım. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya dersin. Euzu besmele çektin. Elini güzelce yıkarsın. Parmak aralarını da böyle hilallersin. Daha sonra ağzına 3 kere su verirsin. Burnuna 3 kere su verirsin. Eğer burnun tıkanıksa sümkürmüş olursun, temizlemiş olursun. Daha sonra 3 defa yüzünü çene altıyla birlikte yıkamış olursun. Sonra 3 defa sağ kolunu dirsekleriyle birlikte, sol kolu dirseklerle birlikte yıkarsın. Sonra iki elini de ıslatırsın. Kaplama mes diyoruz ki, kaplama mes. İki elini birlikte ıslattıktan sonra ne yapıyorsun? Alnından başlamak üzere alnından ta ensene kadar elini götürüyorsun. Sonra küçük parmağın kulağın iç tarafına doğru giderken küçük parmağın, baş parmağın da kulağın arkasını sıvazlamış oluyor. Bunu bir kere yapmak yeterlidir. Bir daha tarif ediyorum. Elini ıslattın ki kaplama mes deniyor. Farz olan neydi? Elini ıslatsan da başına sürseydin yeterliydi. Farz yerine geliyordu. Ama sünnet olan nedir denirse, ellerini ıslattın, iki elini. Alnından başladın, arkaya doğru elini götürdün, enseye kadar götürdün. Sonra küçük parmaklar kulak içerisine gelirken baş parmak da kulağın arkasını sıvazlamış oluyor. Bu arada el tersine dönüyor. Elin tersiyle de enseni ıslatmış oluyorsun. Bir kere yapmak yeterlidir. Buna da ne deniyor? Kaplama mes deniyor. Ama bunu anlamayan, bilmeyen bir kimse sadece elini ıslatıp da başına sürse yeterli midir? Yeterlidir.
Ayakları da ne yapacak? Önce sağ ayağı, sol ayağın, sol elin serçe parmağıyla, sol elin serçe parmağıyla ayak parmakları aralarını hilalleyecek. Sol elin serçe parmağıyla, küçük parmağıyla ayak parmaklarının arasını ıslak olsun diye, yaşlık olsun diye, kuru kalmasın diye ne yapacak? Hilalleyecek ki el parmaklarını da ayak parmaklarını da hilallemek nedir? Vaciptir. Namazı, abdestin vacibidir. Farz değilse de kuru kalmasın diye dikkat etmek lazım. Demek 3 kere sağ ayağı, 3 kere de sol ayağı yıkamak üzere ayaklarını da yıkamış olacak. Adabıyla birlikte abdest almak da budur. Sıra geldi gusle. Gusül abdesti bir kimse ihtilam olursa gusül abdesti alması gerekir. Hanımıyla ilişkide bulunursa gusül abdesti alması gerekir ki gusül abdesti de nasıldır? Farz olanı söyleyelim. Farz olan ağza su vermek, buruna su vermek ve bütün bedeni yıkamaktır. Bir kimse bir havuza atlasa, temiz bir havuza atlayıp çıksa, ağzına da burnuna da su verse gusül abdesti olur mu? Olur. Bir varilin, temiz bir varilin içine girse, varildeki suyun içine girse de çıksa, gusül abdesti yerine gelir mi? Gelir. Demek ki fazla kendimizi korkutmayalım. Bazı insanlar gusül abdestini o kadar zor gösteriyor ki